Emekli maaş zammı son dakika gelişmeleri ve son gelişmeler milyonlarca emeklinin gündeminden düşmüyor. Uzun süreden beri beklenen açıklamayı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yapmıştı. Emekliye zam konusunda kararlı olduklarını belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, gereken adımların atılacağını söylemişti. Peki en düşük emekli maaşı için yeni tahminler neler? En düşük emekli maaşına ne kadar zam gelecek? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün yaptığı açıklamasında on altı milyon emekliyi umutlandırdı. Emekli maaşlarına zam konusunda yeni adımlar atılacağını söyleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklaması sonrası zam tahminleri de gelmeye başladı. En düşük emekli maaşına ne kadar zam gelecek, en düşük emekli maaşı ne kadar artacak sorusunun yanıtı da uzmanların yaptığı açıklamalarla belli oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde emekli maaş zammı ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Emeklilerin son dönemlerde serzenişlerinin farkında olduklarını belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konuda gereken adımların atılacağını söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan yıl sonuna kadar emekli maaşları ile ilgili düzenlemeler yapılacağının sinyalini verdi. Daha önce de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan bu konuda Ekim ayını işaret etmişti.